Merhaba sevgili dostlarım. Akrep Burcu için haftalık bakımımıza devam ediyoruz. on altı ve yirmi iki Ekim'i niyet aldım. Bakalım haftanızda neler var. Niyetlendiyseniz, hazırsanız başlayalım. Şöyle kaldırdık. Güzel bir sıçrayış, güzel bir hareketleniş var arkaya doğru, böyle aşağı doğru. Demek ki bazı şeyleri sil baştan yapacak olabilirsin. Ve orada bir hareketlenme, orada bir bereketlenme var diye düşünüyorum. Çok güzel çıktı. Şurası zaten muhteşem çıktı. Buraya zaten hani şey derler ya, arife tarif gerekmez. Mükemmel duygusal anlamda böyle özellikle aşk ilişkilerinde e, ufak tefek engelleriniz varsa, büyük bir engel de olabilir ama onların ortadan kalkacağını, duygusal anlamda eğer yalnızsanız, ilişki anlamında yalnızsanız birinin size açılacağını düşünüyorum. Görebiliyor musunuz? Mutlu olan bir çift var. Bu gerçekten böyle e, bu çift sanki ciddi düşünüyor gibi. Onu da söyleyelim. Gelip geçici bir heves veya bir ilişki değil. Öyle bir durumunuz var. Ama geçmişteki bir insanın varlığı da söz konusu olabilir. Bakın şuradaki bir insan burada e, bir hani üçüncü kişiler olabilir ama onların etkisini kırıp gelmiş bir insan var size. Onu söyleyelim. Ya da daha önce böyle çok ilişkinize karışan, böyle her olayınızı böyle birazcık sabote eden insanlar varsa bakın onlar üçüncü kişiler ilişki hayatınızdan çıkmış olarak değerlendireceğim. En azından kafanızı bulandırmayacak kişiler var. Duygusal anlamdaki ilişkileriniz, hani inişli çıkışlı bir ilişki hayatınız varsa onlar rayına oturuyor. Şuradaki kalp zaten size gelen, size duygusal yoğunlukla gelen, açılması gereken, açılan bir insandan bahsediyor. Şimdi güzel, tertemiz bir ağacınız var. Ağacın üst taraflarında sanki böyle patlayan mısırlar var gibi. Demek ki burada aşağıda da siz varsınız. Bazı engelleri yenebilme gücüne sahip olacaksınız hafta itibariyle. Ee, ve bu güç sanki sizi kamçılayacak gibi de başka şeyler de yapacak gibisiniz. Tabii ki yanlış başlangıçlar yapmış olabilirsiniz. Bazı enerji eksiklikleri var olabilir. Bilemiyorum, bir takım şeylere katılıyorsunuz ama hani böyle yaratıcılıktan uzak aktiviteler başlamış gibi. Onların hepsini bırakıp başka bir şeye yöneliyorsun. Burada istediğin e, neşeye, keyfe, doyuma ulaşacaksınız diye düşünüyorum. Nazarım var altta. Hemen kocaman bir göz var. Ben bunu nazara yoracağım. Bilemiyorum, e, böyle e, bir kişi olabilir bunu yapan. Yani çok etkilendiğiniz. Hani biliyorsunuz da belki. Onun gözünün hani size iyi gelmemesi, onun enerjisinin size iyi gelmediği bir kişi var. Onunla belki bu aralar muhabbet ettiyseniz ya da işte hafta itibariyle o enerjiyi taşıyacak gibisiniz.
Ama bu noktada da bu enerjiyi kır-, kırmak için tabii ki ne yapacaksın? Dualarına, bildiğin işte duaları yapacaksın. Bu şekilde de kurtulacağınıza e, yoracağım. Her yerde yedi rakamları, hatta böyle yedi yüz yetmiş yedi rakamı oluşturmuş. Demek ki iyi işler yapacaksın. Demek ki adil yoldan başaracağım ve kazanacağım bir zenginlik var. Hem de o patlamış mısırlar var diye. Yani bolluk bereket akışını hayatına hafta itibariyle alacaksınız. Bazı konularda da böyle uygun denge yakalanıyor. E, bu denge zaten hani e, içinizde böyle bir dengesizlik varsa bilemiyorum. Ya da işte bir konuyu e, tam anlamıyla hayatınıza geçiremiyorsanız bu noktada işleriniz dengelenmiş. Koşar vaziyette bir yere gidiyorsun. Bu alacağım bir haber karşısında sizin vereceğiniz bir tepki olabilir. Elinizi acele tutmanız e, gereken bir durum olabilir. Böyle bir durum yansımış. Küçücük yıldızınız da zaten hemen ağzınızın, boğaz bölgenizin aşağısında diyeyim. Boğaz bölgenizde diyeyim. Ağzınızın aşağısında, boğaz bölgenizde. Demek ki iletişim sorunları varsa, kendinizi net şekilde ifade edemiyorsanız, belki de hani illa e, iletişim kurarak bir ifade yöntemi seçmeyecek de olabilirsin. Kendini çok güzel iletişim kurmadan da ifade edebileceksin. Seni anlayacaklar. Onu söyleyelim. Belki ev ortamında böyle bir durum var. Evet, böyle bir iç ortam çıktı. Şimdi buraya bakalım. Üç tane niyet, istek. Bu isteğin içinde M harfi olabilir. Evet, istekler şöyle sıralanıyor birbiri ardına. Muhteşem şekilde geliyor. Üç tane niyetiniz, isteğiniz süper şekilde, dolu şekilde akıyor. Demek ki sonuç alacağın şeyler var. Demek ki bazı şeylere bakın kestirmeden gitmek var. Ya da işte denenmiş şeyleri denemeyeceksin. Bu şekilde de kestirmeden bir sonuç elde edeceksin. Burada tamamıyla düşünceli bir insan yapısı çıktı. Kafa kurcalayan üç tane meselesi. Belki iki de olabilir ama üç tane aktığı için üç tane meselesinin olduğunu düşünüyorum. Ve elini çenesine dayamış düşünüyor. Biraz kara kara düşünüyor. E bir çıkmazı olabilir. H harfi, M harfi, F harfi olan bir durum onu üzüyor olabilir. Kafada da bir T ve E harfi çıktı. Bir durum, özellikle maddesel bir durum bunaltmış olabilir. Gene bakın burada da dört yüz yetmiş beş rakamı var. Bir durumunuz artık değişecek. Özellikle maddi bir girişin ben hafta itibariyle e, evinize doğru geleceğini, kesenize doğru e, gireceğini düşünüyorum. Maddesel kaygılar olabilir. İç dünyanızda kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. Nitekim hani şey de olabilir. Dış dünyanızda da olabilir. Çünkü ben bu alttaki, bu dıştaki tabağı dış dünyanız, sosyal çevreniz olarak yorumladığım için bakın dış dünyanızda böyle sizi çevreleyen bir enerji var. Bunun dışına çıkamıyorsun. Hayatına kimseyi almak istemiyor olabilirsin.
Bilemiyorum. Yalnızlığın getirdiği sıkıntılar da söz konusu olabilir ama ben yine de yalnız olmayacağınızı da düşünüyorum. Haydi o zaman tarot yorum yapalım. Evet, Akrep Burcu için şöyle yorumlarımıza devam edelim. Son olarak da şöyle bir eril dişil çekelim. Aklınızda, gönlünüzde biri varsa onun enerjisi için çekiyorum. Şimdi sevgili dostlarım, bir soğukta kalma enerjisi çıktı. Bu aranızda hani bir e, durumdan dolayı tatsız şeyler yaşanılan bir kişiyle olabilir ama burada bir eksilen bir şey var, bir yitim var. Hani pencerenin dışında kalan tılsımlar var. Görebiliyor musunuz? İki kişi bir durumu kabullenemiyor da olabilir ya da siz bir durumu kabullenemiyor olabilirsiniz. Ee, özellikle bu kart ev içi kazaları, iş kazalarına dikkat et kartıdır. O noktada uyaralım hafta itibariyle on altı ve yirmi ikisi arasında yapacağınız şeylere dikkat edin. Ee, biraz daha bilinçli ve işlerinize odaklanarak yapın. Yani akıl başka yerde, beden başka yerde olmasın. Bir şeylere odaklanarak, bilincinde olarak yapın. Aynı zamanda kayıpların varsa kayıplarını tekrardan toplayabileceğim bir hafta olacak. Ve burada bir rüzgardaki değişim gelmiş. Ben bu rüzgardaki değişimin kötü yönde olduğunu düşünmüyorum. Zaten savrulmuş olabilirsin. Hayatında bu bölümü yaşamış olabilirsin. Bu değişim senin yenilenme, yenilenmen için, tazelenmen için geliyor. Zaten sabırla beklediğin, tek başına beklediğin, ayakta durduğun, kendi gücünüzle bir şeyler yaptığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Ve orada alt tabakta ben size dedim ki tek başınıza olmanın verdiği bir yorgunluk var ya da bir takım sıkıntılar tek başınıza atlatıl, atlatmaya çalışıyorsunuz. Maddiyatınızın el vermediği şeyler var ama maddiyat kuvvetlenecek. Kaybım var. O kayıpları tekrardan toparlayacaksın. Ve bu kart diyor ki sana, bu kart diyor ki tuttuğun şey altın olacak. Biraz daha sabret. Biraz daha üstünde dur.
Diyor. Artık burada güç bulmak var. Kutlamalarınız var. Çok güzel kutlamalar. Ee, hani kutlamalara katılacaksınız diyelim. Ben suçsuzum. Sana ihanet etmedim. Beni affet. Şimdi burada böyle bir maymun görüntüsünde bir insan geldi. Aklınızdaki kişinin enerjisi. Bilemiyorum, bir takım tuhaflıklar veya yanlışlıklar yapmış olabilir. Ama suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalışacak. Siz ondan beklemediğiniz şeyleri gördüğünüz için üzgünsünüz. Yani belki tekrar bir şans verdiniz. Belki başka bir kişiyle böyle bir yol aldınız. Hani bu da mı gol değil tarzında bir düşünce tarzına sahipsin. Yani hep verilen emekler sizden tarafı olmuş. Ama bu sefer mücadeleci ruhunu o kullanacak gibi. Ve suçsuzluğunu, ihanet etmediğini, böyle bir durum varsa diyorum. Böyle bir durum yoksa da artık yansıttığı enerji, pişmanlık enerjisi. Onu atlatmak için sizinle böyle bir durum içerisine girecek. Ve orada ben boğaz durumu dedim. Boğazınızın orada bir e, durumdan bahsettim. İç ortamında. Bu kişiye yorumlayacak olursak bu kişiyle alakalı demek ki sizinle konuşamadığı şeyler var. Size ulaşamıyor olabilir. Gerçekten anlayamadığınızı düşünüyor olabilir. Ya da siz ona kendinizi net ifade edemiyorsunuzdur. O sıkıntılar ortadan kalkacak. Haftanın, haftanın enerjisi bu şekilde geldi sizler için. Sevgili dostlarım, diğer açılımlarımıza görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.